Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsun pazartesi ve ayın 5'i 2023. Allah'ın izniyle sizin için gene bir fincan kahve içtik. Niyetlendik diyor, falsız kalma, fala inanma. Ve nedir haliniz çıksın falınız. Bakalım bugün de yorumlayacağız. Alma verme dengesi çok önemli gerçekten. Ve abone olanlar dualarımın içindedir her zaman. Bunun devamını görmek istiyorsan arkadaşlar YouTube'da Falcı Anne Karışık Fallar. Bana Instagram'da yazabilirsiniz, TikTok'ta yazabilirsiniz, yorumda yazabilirsiniz, bana ulaşabilirsin, numaram orada. Hem Instagram'da hem TikTok'ta hem de YouTube'da numaram oradadır arkadaşlar. Bütün falları açabiliyorum. Tarot hatta her şeyi size göstereyim. Fincanımı size gösteriyorum önce. Sizin bu fal sizin özeliniz olsun. Size uyanı alın, uymayanı gönderin. Arkadaşlar burada tertemiz bir kapınız var. Hayırlı bir gelecektir önünde. Görüyorsun bir gelin şehir dışına çıkacak. Görüyorsun burada. Belki siz de görüyorsun. Size gösteriyorum ama bu duayı başından uzak bir yere gelin gidecek. Ama yurt dışıdır ama ayrı bir şehirdir, çok uzaktır. Sanki valizden sadece valiz cihazlar yok. Ama sevinerek gidiyor. Çünkü sanki sevdiğin kişiye kavuşacak gibi bir mutluluk görünüyor, bir mutluluk yaşıyor gibi bir durum. Bir haber size gelecek arkadaşlar. Bütün yükünü omuzuna almışsın. Diyorsun iyisi olsun, kötü olsun. Ben kendim yükümü taşıyabileceğim. Ben yükümü taşıyorum. Öyle söylüyorsun, taşıyacaksın da. Bir kişi sizi çok seviyor. Sanki bütün derdini sana anlatıyor. Ve seni böyle dert ortağı, arkadaşın, dostun her şeyini görüyor. Ve biri düşmüş de sanki yerden kaldıracaksın. Ve elini uzatıyorsun. Görüyorsun burada sırt üstü düşmüş. Ama bir hanenin içinden biraz kötü duruma girmiş. Ve yardımcı olan da hane içinden yok. Hane dışından bir kişi size yardımcı olacak arkadaşlar. Üstünüzden sürekli sanki karlı bir dönem, sanki sürekli olumsuzluklar, sanki sürekli şanssızlıklar görmüş. Bir de bir dedikodu var, hakkınızdan konuşan biri var. İkinci dedikodu var, göz aydınlığım var ve birbirinize sanki böyle ama küsmüşsün ama gene kalbiniz birbirine ait.
Peş peşe size 5-6 tane hayırlı müjdeler, kapılar var canım. Bunlardan Allah'ın izniyle mutluluk duyarsınız. Ve için temizdir, temiz kalbin de var. Bu tertemiz bir kalbe sahipsiniz. Ve Allah'ın izniyle bu dileği gerçekleştireceksin ve gerçekte oluyor Rabbimin izniyle. Arkadaşlar, sanki bir kişidir bir evde de herkes bu kadının üstüne geliyor. Kadın biraz kilolu, biraz yani ama genç biridir. Sanki 35, 36, 37 yaşlarında ama böyle herkes sanki üstüne gidiyor. Onun üstüne gitmesi için böyle biraz kendini çok kötü hissediyor. Psikolojik bozukluğu yaşıyor. Ve buradan iki yerden elini açmışsın, semaya dua ediyorsun. Ve sanki bir deniz kenarı ya da sudur ya nehirdir. Birisini bekliyorsun. Sanki demiş sen ayrı git ben ayrı gideyim ama bir yerden buluşmamız olacak. Yani bir kişidir. Buluşacaksın. Ruhani duanız var ve tertemiz deniziniz var. Tertemiz kapınız var. Görüyor burada. Görünüyor Allah'ın izniyle. Kalabalıklar var. Bu kalabalıklar nişan, düğün ya da biri mevlüt ya da böyle sünnet de olabilir. Etraf asker yolculuğu da olabilir. Diyelim size olabilir canım. Bir de bir küçük çocuk var. Üstünden hepiniz titriyorsun ama çabuk hastalanıyor. Bir hasta oluyorsun, haftada bir hastadır, bir hastadır. Bir de canım iki yıldızlarım var. Üçüncü yıldızın bir düşmüş. İki yıldızınız parlaktır. Allah'ın izniyle bir moralin bozulmuş, o yıldızınızı görüyorsun. Düşmüş ama yükselecek ve güzel olacak Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bu telefonum hiç güzel çekmiyor. Kusura bakmayın, böyle sanki kara kara son beyaz da yani açmışım da böyle görünüyor. Görüntüsü böyledir. Bilmiyorum neden. Kalbiniz kırılmış canım bir kişi tarafından. Kalbini kırmış, sanki seni yerden yere vurmuş gibi bir kişi kalbini kırmış. Ama bayan ama erkek. Bir erkek su gölde, ekmek elde. Hiçbir şey dert etmiyor kendine. Hiç neresi akşamsa orada da sabahtır. Neresi sabahsa da orada akşamdır onun için. Biri sana adım atacak. Bu kişi de çok temiz kalpli, iyi yüreklidir. Buradan görüyorsun ve sanki adımlar geliyor size.
Bu adımlar aşk olabilir, yardım olabilir. Ailenizden biri yani aileye gelebilir. Bir de sanki buradan diyorsun ki ben bir şey yani birisinden almak istiyorsun da sanki böyle senin ya parandır ondan ya bir şey oradandır. Görüyorsun sırtını çevirmiş koşuyor. Sanki sana vermemek için seni görmemezlikten geliyor. Ya borçluysun bir yerden ya yani istemiyorsun seni görsen. Bu da peşine düşüyor ama görüyorsun siz kaçıyorsun ondan. O kişiden kaçmaya gereken bir şey var. Bir bayan iki ayaklarını açmış, bacağını açmış. Elinden bir şey var. Arkadaşlar bir su içeyim. Elinden bir şey var sanki gizliyor yani. Ama size geliyor, size gelecek sevdiğin bir bayandır. Bu bayandır size gelecek. Belki çok düşünüyorsun ve çok özlemişsin. Bu kişi geliyor size canım. Bak görüyorsun bir sanki küçük bir kuştur. Kanadı açık uçuyor. Kapı ağzından dışarıdan size bir haber getiriyor. Sevinç bir haber. Bu haber sizi mutlu edecek. Biri de ailenizden yatıyor ve rahatsız olabilir bu kişi veya hasta olabilir ve bu kişiden sanki bir haber alabilirsiniz. Böyle bir rahatsızdır ama testini alıyorsun. Diyorsun hastadır. Hepiniz panikleniyorsun tamam da. Ve buradan sanki testi temiz de çıkacak Allah'ın izniyle. Hepinizin böyle panikli bu haberi korkutucu bir şey yok Allah'ın izniyle. Bir sanki bir karalık bir kutu size geliyor buradandır. İkinci küçük bir kutu daha iki parça eşya size geliyor. Bir kişi size destek verecek. Az bir para yardımı size verecek. Belki tanıdığın, belki akraban, belki vesaire olabilir. Bir yolculuk yaparsanız bu yolculuktan bir kazancınız olacak. Bir erkek de tek başına kimsenin desteği olmadan tek geminin küreği o sanki tek başına kürek çekiyor. Yani kaptan tektir. Bir de kaç vakit? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18 vakitle sanki bir uçak seferi yapıyorsunuz, görüyorsunuz. Uçak seferiniz var. Yani senle bir bayan saçları omuzuna geliyor, kumral biridir. Ve erkek de zayıftır, sarışındır. İsminden de H, bu erkeğin ismi H, A, ne var? Yani bu kişinin isminden de böyle birlikte bir yolculuk yaparlar bunlar. Bir erkek hem pardüsü üstündedir. Bu yazın ortasından, pardüsü üstünden bir de sanki ne diyeyim size? Diyeceksin ne diyeceksin? Bir de sanki bot da ayağında. Bir çubuk elindedir. Bu çubuk bastondur, sopadır, şemsiyedir. Bilmiyorum, yere koymuş bir merdivana oturmuş. Sanki başını da o çubuğun üstüne elini koymuş üstüne, başını koymuş üstüne. Bir çok düşünceli, bir sanki böyle eski evlerden, eski evin böyle kapısından oturmuşsunuz. Bir de canım, bir de sanki iki kişi aynı erkeği seviyorsunuz. Bu erkek arkası döndürmüş birisine, bütün sevgini birisine vermiş. Birisine arkasını döndürmüş. Yani bir de canlarım, sanki çok da sana derttir. Her şeyi kafana takıyorsun. Her şeyi kafana koyuyorsun. Kendini bayağı üzüyorsun. Ve sabahlara kadar kendini diyorsun bu böyle yaptı, şu böyle yaptı, ya hakaret etti, ya iyi konuştu, ya kötü konuştu gibi bir durum görüyorsun. Buradan dert etmişsin kendine. Böyle dert de ediyorsunuz. Kızlar kapımı kapatın yavrum. Bir erkek sanki çok düşünceli, başına sanki bir şey bağlamış. Sıkıntılı, sizi seviyor, siz yüz vermiyorsunuz. Sanki küsmüşsünüz. Ama başını bağlamış, sıkıntıdan görüyorsun. Bak kafasını bağlamış. Gönlü kapısı sana açık, seni seviyor. Zarif, çok yakışıklı bir erkektir. Saçları da çok güzeldir. Yani saçları da kat kat var. Böyle çok güzel bir saçları var. Bir yerden oturmuşsun canım. Sanki oturduğun yerden haber bekliyorsun. Bu haber hala gelmedi. Bir inatçı keçidir. Bir affedersiniz erkek. Yani inat ediyor. Sanki bekliyor sizden adım. Halbuki adım ondan gitmelidir. Çünkü o hata yapmış da hayır babam ille o atacak gibi bir durum yapıyorsunuz.
Ve bunun için bekliyor o, siz bekliyorsun, birbirinize adımlar atamıyorsunuz. Bir erkek sanki elinden bir para var, çalışıyor 5 kuruş kazanana kadar. Allah insanın rızkını veriyor ama çabalıyor, bir şey biriktiremiyor. Sanki her yaptığın şey var ya, bir film vardı belki hatırlıyorsunuz. Marketçi oldu, limoncu oldu, bilmem her çeşit şey sattı, sonunda çakmağını ile tezbihi sattı. Bir Zülfü Ağa vardı galiba. Her ya, yanlış değilse hatırlamıyorum galiba. Oydu galiba. Bir o aynı onun gibi sanki böyle bir hiç kazanıyor, bitiyor, elinden kalmıyor. Bir de çok zorluk, çok da dürüsttür. Çok bazı kişiler çok dürüst olduğu için bakıyorsun başlarına kalmayan, yani başlarına gelmeyen kalmıyor. Çünkü yalanlar bin kapıyı çalar, doğrular bir kapıyı çalıyor. Bu da öyle. Bir bayan kapalıdır, yani böyle kapalı derken yani şal takmış kapalı, bir de uzun bir elbisedir, feracedir, beyaz ama ferace beyaz giymezler. Beyaz ferace de var ama değil üstünde. O ile bir erkek bir yerden bu konuşması gereken bir özel konuşma yapıyor. Görüyorsun, karşılıklı bir konuşma yapıyor. Bir de bir kişi sanki bir hasta ziyaretidir, hapishanedir, bilemiyorum, böyle büyük bir yerden. Ya hasta ziyaretidir ya da bir hapishanede olabilir. Görüyorsun buradadır. Yani gitmiş sanki başvurmaya arkadaşlar. Ha, nasıldır durumu, ne var soruyor. İnşallah sizi bıktırmıyorum. Böyle belki uzun diyeceksin, uzundur, sizin için daha iyi. Bir de buradan da bir erkek cesareti var. Bir ülke gelsen bir kişidir, cesareti aşırı var. Ama bu cesaretten dolayı sanki herkes ona düşmanlık besliyor. Çünkü kıskanıyorlar, korkuyorlar. Diyor ki bu ortada kalksın zaten biz istemediğimiz şeyi yapacağız. Çünkü iyi dürüst bir insandır da doğrusu desen. Size hem cesaretli hem dürüst. Bir kaledir. Bir kalenin dibinden duruyorsun. Görüyorsunuz. Ama bu kalenin dibinden de tam o böyle eski zamandan kaleler böyle küçük küçük pencereler vardı. Tam ikisinin arasından söyle böyle ay aydınlık gündüz gibi sanki yüzünüze vermiş gibi. Böyle görünüyor. İnşallah bir aydınlık hayatınızdan olacak. Bir kişi sizi düşünüyor. A harfi, Y harfi olan bir kişi aşırı derece sizi düşünüyor ve sizi seviyor. Bir erkektir, beyefendidir.
Şimdi sizin tabağınıza da bakalım. Tabağınızdan ne çıkacak bakalım. Görüyorsun, sıkıntını dökmedin. Gerçek burada kaldı. Bu sıkıntı dökemedik, ettik etmedi, dökülmedi. Görüyorsun. İnşallah tersine döktüreceğiz. Bak üç yerden çok kendine bir şey dert ediyorsun. Ölümlü dünyadır. Hiçbir şey dert etmeyin. Ve birbirini sevenler Allah kavuştursun. Kim olursan olsun. Bak fark etmez yani benim için. Buradan üç göz yaşım var. Bir göz aydın var görüyorsun. Kuşuruz kapının ağzından habercidir. Ama arkasından bir karganız da var. Karga her zaman gözü insanın evin yiyeceğin üstündedir. Buradan da bir devlet kapınız var. Haber alıyorsun. Ya da mahkeme olabilir ya da mahkeme oluyor. Hangisidir size söyleyeyim. Doğrusu bir kafa karışıklığı var. Bir sorun yaşıyorsun ya da yaşamışsın. Bu sorunlardan çıkacaksın. Yavaş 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 basamak basamak çıkıyorsun. Bir pencereniz var, sanki o pencereden bir aydınlık görüyorum. O aydınlık hayatınızı aydınlatacak bir haberdir arkadaşlar. Size söyleyeyim doğrusu desen. Bu gözyaşı çok dökmüşsün, çok düşünmüşsün. Sanki bir erkek ateş içinden oynuyor gibi. Çünkü sanki yasak bir aşktır. Korkuyor, hem tedirgin hem de adım atamıyor. Bayan da ateş üstünde de diyor niye adım atamıyor? Yo sen evlisin, nasıl adım atacak, korkuyor. Bu cesareti yok arkadaşlar. Onun için seninle bir kişi sanki böyle bir tam yaklaşma, yakın olduğu zaman biri aranıza tak geliyor. Görüyorsun. Üçlü bir aşk da var. Yani bir kişi bu erkek ya sahibi var ya nişanlıdır ya biri hayatındadır ya iki kişi idare ediyor. Yani bir kişi daha var. Görüyorsun gözyaşınız durmuyor. Duygusallık inşallah bitiyor ama temizdir. Siz de görebiliyorsunuz. Çok temiz gözyaşıdır. Birisinin elinden sanki bir şey var size veriyor. Böyle davet ediyor. Bir de buradan siz de almaya çalışıyorsunuz. Biri geliyor önünden duracak, sizden bir şey rica edecek canım. Bir sürü çıkmaz sokaklar var, bir sürü sorunlar var. Siz de görebiliyorsunuz benim kadar.
Yani buradan görüyorsun ayınız çok burada hilal çıkmış güzel. Sanki iki elinden mum böyle elinden tutmuşsun. Mum gezdiriyorsun ya da düğün olabilir. Çünkü bir eğlence içindesiniz hepiniz. Böyle bir kalabalık bir eğlence, bir sevinç haber olabilir arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bakalım sizin için de iki tane kart çekeceğiz. Bu iki karttan ne çıkacak bakalım. Bakalım doğrusu bir tarot kartı çekeceğim. Bakalım. Ben hiç size kart çekmiyorum çünkü gerçekten YouTube'da çekmiyorum ben. Ne bir özellik kalmıyor doğrusu. İstemiyorum, bilmiyorum. Bir bakalım. Geneldir bu arkadaşlar. Genel kaç tane kart çekeceğim. Özle bu özeliniz olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Adalet kapınız çıkmış, gerçekten görüyorsunuz. Çok güzel bir adalet kapınız var. Genel kartınızı çekiyoruz, görüyorsunuz. Ve sanki her şeyden diyorsun ki ben vazgeçtim. Ve yeter, kolunu birbirine bağlamışsın ama bir türlü sanki vazgeçemiyorsun. Kalbine söz geçiremiyorsun. Kartınızı çekiyorum, görüyorsun maşallah çok başarılı, çok da sanki çifter anahtarınız var. Bir de zafer sizindir. Görüyorsunuz zafer sizin, taç başınızdan yükseleceksin ve yükselmeniz var Allah'ın izniyle. Ve görüyorsun üzüntü var, acele var, üzülüyorsun, hem de hasta var. Bir de sıkıntı yaşıyorsun arkadaşlar. İki kart daha çekelim. Kader şansınız, kader çarkınız dönüyor. Görüyorsunuz. Çok şanslı bir döneme geçeceksin. Güzel şansınız da dönecek. Allah izin verirsen kaç tane kart çektim size. Yeterlidir. Allah'ın izniyle. Hepinizi çok seviyorum. Yanınızdayım. İsteyen kişiler bana özel yani söyleyebilir. Onlara bakabilirim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum ve Allah'a emanet olun arkadaşlar.